Merhabalar güzel takipçilerim. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes iyidir. E, bugünkü açılımımız aklımdaki kişi adım atacak mı olacak? Ee, yaklaşık bir hafta olmuş herhalde e, bu enerjilere bakmayalı, bu açılımı yapmayalı. Bakalım aklınızdaki kişi adım atacak mı? Ee, şu anki durumu ne? Enerjileri ne? Size karşı düşünceleri. E, ayrı olanlara gelsin bu. Adım bekleyenlere, dönüş bekleyenlere gelsin. E, o kişiler lütfen e, dinlesinler açılımımı. Genel bir açılımdır. Kolektife e, yapılır. Siz uyumlandığınız kısmını alın ve e, kabul edin lütfen. Uyumlanmadığınız kısmı yollayın gitsin arkadaşlar. Evet, adım atacak mı açılımımıza? Aklınızdaki kişi için niyet edip e, dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ne durumdaymış? Adım adımı olacak mı? Aklınızdaki kişinin bir eylemi olacak mı? Neler düşünüyor? Enerjileri nerelerde? Ee, bir gelişme var mı? Bir hareketlenme var mı? Bunlara bakacağız. Evet, siz de bu arada odaklanabilirsiniz aklınızdaki kişiye. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, kolektife gelen bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Uyumlandığınız yerlere e, alın lütfen. E, hepsine uyumlanamayabilirsiniz. Kolektif olduğu için uyumlandığınız kadarını alın ve kabul edin. Bakalım durum neymiş? Ona bir bakacağız. Aklınızdaki kişi enerjileri neymiş? Ee, bu arada herkes iyidir inşallah arkadaşlar. Ee, hala karantina <laughs> süreci sürüyor. <laughs> Gitgide daha da ım, şartlar ağırlaşıyor bildiğiniz gibi. İnşallah bu süreci kısa zamanda atlatırız. Zorlu süreci. Evet, seçelim bakalım bu destemizden de. Aklınızdaki kişide e, adım var mı? Atmıyorsa da neden şu an bir e, adımı yok? Neyi bekliyor? Kartlarımızdan bilgi alacağız. Bakalım. Melek kartlarımızla da destekleyelim. Yapmamız gereken veya iyileştirmemiz gereken bizim bir yönümüz var mı yok mu? Ona göre.
Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum yine. Bu, yaptığım açılımlar tamamen zamansız zamana niyetli yapılıyor. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz açılımları. Süresi geçmiş olduğunu düşünmeyin. üç ay beş ay önceki videoları bile izleyebilirsiniz. Tarotları bütün açılımlarımda zamansız zamana niyet edip de yapıyorum. Bunun bilgisini de vereyim buradan. Bakalım bir de enerjilere bakalım şimdi. Enerjilerde neler verecek bize? Şöyle seçeyim onlardan da. Şu şekilde bakalım. Bakalım aklınızdaki kişinin e, adım atmamasını... Hop, hepsi düştü. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Evet. Aldım onları da. Tamamdır. Evet, şimdi yavaş yavaş açalım bakalım açılımımızı. Aklınızdaki kişi ne durumdaymış? E, adım olacak mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Hmm. Hmm. İlginç. Şuraya koyayım o enerji kartımı da. Oh, bir sonlanmadan bahsediyor. Evet. Şu şöyle koyacağım onu da. Bir hayal kırıklığı. Hmm. <laughs> Güzel. Evet. Hmm. Evet. Sonunda açtık. Evet arkadaşlar. Şunları da şöyle koyayım. Öyle devam edeceğim. Şu şekilde sanıyorum ki görüş açınız da iyi. Şöyle. Biraz bir düzeltme yapayım arkadaşlar. Ee, evet, tekrardan e, belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kişiye özel bir açılım değildir. Kolektife gelen bir açılımdır. Siz niyet edip e, uyumlandığınız kadarını alıp kabul edebilirsiniz. Aklınızdaki kişinin adım atmamasının nedenleri, sebepleri veya olası engelleri, durumları, enerjileri neymiş? Buna bakıyoruz arkadaşlar hep beraber.
Şuradan hemen başlamak istiyorum. Evet, hazırsanız başlıyorum. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah diyerek. Şimdi aklınızdaki kişi ve e, adım atmamasının sebebi, muhtemelen çoğunuz ayrısınız şu an bunu dinleyenler. E, adım atmıyor ve hareket bekliyorsunuz ondan. Bir işaret bekliyorsunuz veya bazılarınız, e, çoğunuz dönüş bekliyor olabilir. Evet, bir dünya kartı geldi. Aslında dünyada bir yenilenmenin içerisinde o. E, dünya kartıyla bir şeyleri başarmanın, e, sanki böyle bir şeylerden bir kopuş, bir şey, farklı bir yöne yönlenme ihtimali olmuş olabilir kişinin. Yani bu e, nasıl anlatayım size, bir şeyleri var yani, e, artık hayata ve dünyaya dönmek istiyor aslında kişi. E, bir, büyük bir kargaşa yaşanmış olabilir ve şu anki e, aklında ve zihninde bu var artık, hani bir şeyleri düzeltmeliyim e, hayatımda gibi e, düşünüyor ama e, adım atmamasından bazı nedenlerinden bir bazılarının arkasından e, entrika ve oyunlar döndüğünü söylüyor aslında kartımız. Bu tarz bir şey yaşamış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle eğer adım, adım atmamasının sebepleri sizin e, ile olan ilişkisinde veya durumunda e, bazı oyunlar ve entrikalar olmuş olabilir e, aranızda. Bu da bu kişi de bunları fark etmiş olabilir ve e, bunları fark ettiği için ayrılıklar, uzaklaşmalar yaşanmış olabilir. O yüzden şu an belki de net fikirleri yok. Zaten o benim arkamdan bir sürü iş çevirmişti bilmediğim, benden habersiz. Ve şu an hani yine aynı şeyler olabilir. Tekrardan ben ona adım atsam, atmış olsam belki yine bana aynı şeyleri yapacak düşüncesinde olanları var aklınızdaki kişinin. Bazılarınızda bu düşünce e, hakim. Ama diyor ki ben bu e, yine de bir şeyin anahtarı, e, anahtar kartı çıktı. Yine de ben bu durumla ilgili bir çözüm arıyorum. E, yine de e, bir şekilde o kişiye tekrardan e, çekiliyorum yani ya da vazgeçemiyor. Bazıları vazgeçemiyor ama yaşadıkları ağır bir şeyden dolayı güven kaybı, güvenlerini de kaybetmiş olabilirler. E, hanginiz nere, kimlere nasıl uyumlanıyorsa arkadaşlar siz durumunuzu daha iyi biliyorsunuz. O tarafa alın. Güven kaybetmiş olabilirler ve ama yine de ben ondan e, sanki böyle yine bir şeyler olmasını istiyorum gibi e, ve onun içinde e, bir mücadele ediyorum aslında bir şeyler için. Tam bitirmiş değilim diyor aklınızdaki kişi. Ama şu an e, daha bir e, sanki e, biraz daha cesaretlenmem gerekiyor veya bazı şeyleri net görebilmem lazım diyor. Adımım olması için sana diyor. Bakalım o burada melek kartımız ne demiş? Yaşamında bir döngünün sonundasın. Seni rahatlatmaları ve bir sonraki adımına yönlendirmeleri için meleklerinden yardım iste dedi. Mutluluk şimdi seni bekliyor dedi. Evet, burada aslında belki de e, yaşamında bir döngü e, yaşıyor. Tamamen bir değişim, hayatında bir değişimi, bir döngüyü yaşıyor belki kişi. E, bu, bu süreçte e, kafasının çok karışık olması çok normal.
Belki de sizinle ilgili e, kopamayışının e, kadersel bir durumu olabilir bazılarınız için. O yüzden e, kopamıyorsunuzdur. Her ne yaşadıysanız yaşayın. E, bunu bundan vazgeçilemiyordur. Birbirinizden kopamıyorsunuzdur. Bir şekilde yine yollarınız kesişiyordur veya tekrardan uzun süre ayrı kaldıktan sonra tekrardan birleşmeler oluyordur. Ve böyle bir şekilde bir döngüyü yaşıyor olabilirsiniz. Evet, bakın bir uzaklaşmak kartı geldi. Sizden kişi zaten uzaklaşmış ama şuradaki güvensizlikten dolayı bir uzaklaşma isteği olmuş kişinin ve e, bu oyun ve entrikalardan belki de çok yorulmuş olabilir kişi. O yüzden uzaklaşmayı tercih etmiş. Ama bir sonlanma e, diyor. Yani ölüm kartı bize e, bitişleri ve yeni başlangıçları anlatır aslında. Belki de bu kötü zamanı bıraktınız ve yeni bir başlangıca adım atacaksınız. E, böyle de bir e, mesaj verir aslında bize ölüm kartı. Ölüm kartı böyle gö- gördüğümüz kadar korkunç bir şey değildir tarotta arkadaşlar. Yeniden doğuş gibi bir şeydir. Bir şeyleri geride bırakıp eskiyi tamamen e, sünger çekip yani gömüp e, yenisiyle hayatına başlamak. Zaten bir döngünün içerisindeydi aklınızdaki kişi. E, bu şekilde de yoluna devam etmek istiyor olabilir. Ama diyor ki bunu yapman için, bu dönüşümü yaşaman için çok uğraş ve çaba göstermen gerekiyor. E, aklınızdaki kişiye çok fazla uğraş ve çaba göstermesi gerekiyormuş bu döngüyü başarabilmesi için, hayatını bazı şeylerle düzeltebilmesi için kişinin. Evet, burada da yine e, kuyu kartımız geldi. Bakın bu kart bize der ki şu dipte olan kuyunun dibinde karanlık köşelerde kalan bütün sıkıntılar, dertler, neyse artık yaşadıkları problemler, ben onları e, yüzeye çıkarıp bu aydınlığa kavuşturacağım diyor. İşte belki de bu güvensizliğinden dolayı belki de arkasından iş çevirdiğinizi düşünüyor ve onların peşine düşmüş de olabilir öğrenmek için. Acaba doğru mu? Yanılgıya uğramamak için e, acaba doğru mu diye yanılgıya uğramamak için bu yöntemi de kullananlarınız olabilir. Aklınızdaki kişinin netleşmek istiyor olabilir kişi. Evet, gerçekten bana bunu yapmış olabilir mi? Arkamdan işler çevirmiş olabilir mi? Bir sırrı veya bir e, söylemediği şeyler, benim bilmediğim şeyler e, var mı acaba diye düşünenleriniz e, aklınızdaki kişi olabilir. Bakalım ne demiş melek kartı? Yoga ve egzersiz sağlığın için, huzurun ve ruhsal gelişimin için şu anda gerekli. Bakın biraz meditasyonlara dönmesi gerekiyormuş aslında. Belki de meditasyonlarla e, düzelecek bir durumdan bahsediyor engellerin. E, biraz iç dünyasına dönüp, bu aslında ikiniz için de geçerli. İç dünyasınıza dönebilirsiniz bu dönemde. Yoga ve egzersiz, egzersizler yaparak e, ruhsal bir dönüşümden bahsediyor burada melek mesajı. E, şurada da dediğim gibi belki de aranızda kadersel bir bağ olabilir demiştim. O yüzden kopuşlarınız olamıyordur, birbirinizden gidemiyorsunuzdur. Ayrı da olmuş olsanız bir türlü gidemiyorsunuzdur birbirinizden. O yüzden de e, birazcık böyle e, Hasarlı yerlerimizi iyileştirmeye gidebilirmişiz kendimizle ilgili meditasyon ve olumlamalar yaparak. Evet, e, sonrasında bakın meditasyon ve olumlamalardan sonra bir e, çiçeklenme, bolluk enerjisine geçiyorsunuz. Ve bu da çok güzel bir karttır. Her istediğiniz şey yolunda gitmesi, istediklerinize ulaşabilmek, kavuşabilmek, güzel, düzenli her açıdan, e, sadece ikili ilişkilerinizde e, olmayabilir. Kendi hayatınız açısından da bolluk, bereket, e, çiçeklenme e, zamanı ve aşk. E, şimdi aklınızdaki kişiye baktığınız için adım olacak mı diye. Ama adım olduktan sonra, şu evreleri aştıktan sonra çok güzel bir e, zaman sizi beklediğinden bahsetti enerjisi. Evet, burada yine e, bazı e, verilen sözler veya söylenen şeyler e, havada kalmış olabilir. Hayalleriniz havada kalmış olabilir. E, bunlarla ilgili çok istediğiniz, belki de çok hayal kurduğunuz ama e, şu an hepsi e, havada kalmış gözüküyor. Sadece hayalinizde. Ve pembe gözlüklerinizi çıkarmanız gerektiğini söylüyor. Daha biraz hayata gerçekçi bakmanız gerektiğinden bahsetti. E, belki bazı bağımlılıklarınız olabilir. Onlardan kurtulmanız gerektiğini söyledi. Ama bu hayallerde bir askıda kalma durumu söz konusu olmuş. Ama sonrasında şans, bereket sizinleymiş. Balık kartı gelmiş. Evet, aklınızdaki kişi muhtemelen bir bocalama yaşıyor şu anda. Nasıl diyeyim? Bakın işte az önce de söylemiştim. Aranızda kadersel bir bağ var sizin aklınızdaki kişiyle. Adım atmıyor olabilir, uzak olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz, iletişiminiz bile yoktur. Ama şu, şu kart geldi ya, burada bir kadersel bağdan bahsediyor. Çünkü kadersel bağ olan kişiler asla bitiremezler arkadaşlar. Ayrılsalar da, e, uzun süre görüşmeseler de, ayrı da kalsalar yine bir şekilde e, kadersel bağlar olduğu için evren onları bir şekilde yollarını kesiştirir. Mutlaka ki mutlaka. Ama bu yolculuklar zor bir yolculuklardır. Kadersel bağlı olan yolculuklar. E, zaten burada da size bakın meditasyon e, yapın, iç dünyanıza dönün demişti. Ve e, şuradaki melek mesajımız da evet bakın bir sonraki adımda yönlendirmeler için diyor. E, bir döngü yaşadığınızdan bahsetti. E, biraz da e, burada da bir kadersel bağ aslında, hani bununla ilgili bir yola girmiş, bir dönüşüm yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi ve sizin e, tamamen kadersel bir bağınız varsa o kişiyle zaten e, bunların olması gerekiyor. Mecburen ayrılıklar da olması gerekiyor, uzaklıklar da olması gerekiyor. İşte bir taraf evet uzak kalacak, istemeyecek, adım atmayacak, karşı taraf bekleyecek sürekli. İşte neden adım atmıyor, istemiyor mu, sevmiyor mu, bir sürü şeyler kuracak. Yani burada yapmanız gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu iç dünyanıza dönüp meditasyon yapmak, öz değerde, öz sevgide kalmak. Bu en önemli kuraldır. Evet, kadersel bağ var aranızda dedik. Bakalım buradaki melek ne diyor? Adriana gelmiş.
E, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle ve sezgin, düşünce ve hayallerinin yoluyla iletişim, ile, ilettiğim adımları izle diyor. Bakın melekleriniz diyor ki evet siz bu özdeğere, özgüvene gelin. Ee, ben, biz senin yanındayız. Biz sizi e, nasıl diyeyim? E, size yardımcı olacağım diyor. Ben sana doğru yolu göstereceğim. E, işaretler vereceğim sana. Sen bu yola gir ilk önce. İlk önce bunun kararını vermelisin dedi. Ve burada e, enerjilerde bunu verebilmeniz için üçüncü çakramız gelmiş. Üçüncü çakramız da bize gücü, gücü anlatır. Yani e, gücümüzle alakalıdır üçüncü çakramız. E, dengesiz çalıştığında çok güçsüz olabiliriz. Kendimizi güçsüz hissedebiliriz. Hiçbir şey yapmak istemeyiz veya bir şeylere cesaret edemeyiz. Ee, o yüzden üçüncü çakramızın dengeli çalışması çok önemli gücümüz için, yapabileceklerimiz için. Zaten burada da belki de e, adımla e, üçüncü çakranızı dengelemeniz lazım. Bir de üçüncü çakraya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunların meditasyonları da var. Dengeleme, nasıl aktif hale getirme, oradaki tıkanıklıkları çözme, giderme gibi e, bu tarz meditasyonlar çok fazla var. İnternetten faydalanabilirsiniz. E, bunları yapmanız gerekiyormuş ve bir tıkanıklık olduğundan bahsediyor. Üçüncü çakrayı verdiğine göre. Güçle ilgili bir sıkıntınız var. Belki de gücünüzü kaybediyorsunuz. Artık eskisi kadar güçlü değilsiniz. Bir şeyler için e, bir şeyler için uğraş ve mücadele etme gücünü kendinizde şu an bulamıyor olabilirsiniz. Pasif hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bu hem sizin için geçerli hem aklınızdaki kişi için geçerli. Yani kadersel bir bağda zaten birbirinize yansıtırsınız bazı şeyleri. Güçsüzlüğünüzü, ne bileyim, enerjilerinizi birbirinize yansıtırsınız. Şu an sanıyorum ki iki tarafta hem meditasyonlarla kendini iyileştirmeye, içindekileri ve de üçüncü çakralarına çalışmaları gerekiyor arkadaşlar. E, adım atmama sebeplerinden e, bir tanesi de bu olma ihtimali çok yüksek. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, kupa şövalyesi demiş. E, aslında onunla e, bir e, o çok istiyor, bir adımı olacak size. Ama şu, şu süreçleri geçirmeniz lazım. E, mutlaka evet adım olacak, adım atmak istiyor. E, düşüncesinde bu var aslında düşündüğü. Evet, hem de bakın kutlama ve evlilikle geliyor. E, ciddi bir niyetle. E, ola, şu enerjilere gelirseniz arkadaşlar ciddi bir niyetle e, bir ilişkinizde boyut atlayarak veya bir resmiyete kavuşarak bir şekilde gelmeyi düşünüyor aklınızdaki kişi. Şu an belki de atmıyor adımı, adımı yok ama e, düşündüğü ciddiyet. Yani bakın ne kadar size sadıkmış aslında. Köpek sadık kartıdır, sadık olma. E, hala size sadık olduğundan bahsediyor aklınızdaki kişi, ne kadar adım atmamış olsa da, ne kadar sizi üzmüş olsa da, e, bir şeylerde geç kalınmış gibi hissetseniz de o size hala sadıkmış arkadaşlar. Çok güzel geldi. Bakın gelişmeler çok güzel. Bakalım burada ne diyor melekler? Baş melek İsrafil geldi.
Kendinde ve başkalarında karşılaştırdığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmene yardım ediyorum. Sen de benim gibi bir şifacısın dedi. Ee, evet, e, şimdi burada e, arkadaşlar biraz kıyaslama yapıyor olabilirsiniz. Bazıları, bazılarınız için diyorum. Uyanlar alsın lütfen. Ee, biraz kıyaslama yapabilirsiniz. İşte benim de keşke e, ne bileyim hani e, o öyle de e, işte onun gözleri böyle renkli de benimkiler niye farklı veya onun kilosu şöyle de ben niye zayıf değilim e, veya ne bileyim e, onun burnu böyle de gibi bir e, kıyaslamaya girenler, e, Rabbim hepimizi e, kendine özgü yaratmıştır, kendine güzel yaratmıştır. Bunu yapmamanız gereken bir süreçteymişsiniz. Böyle böyle takıntılara da geçmiş olabilirsiniz. E, aklınızdaki kişinin adım atmamasından bu tarz şeylere de takılıyor olabilirsiniz. Acaba of daha mı güzelini arıyor, daha mı değişiğini arıyor, esmerini mi arıyor, kumralını mı arıyor gibi takıntılarda olmayın lütfen arkadaşlar. Kişi zaten sadıkmış size. E, güzel bir haberlerle de gelecek ama şu engelleri aşmak gerekiyor. Ve sonunda bakın enerji zafer dedi. Şu engelleri aşarsanız üçüncü çakraya çalışın arkadaşlar. Ee, oradaki tıkanıklıkları ve e, dengelemeyi düzeltin ve meditasyon yapın iç dünyanıza. İç dünyanıza kendinizi iyileştirin. İçinizdekileri iyileştirin. E, çoğunuz belki de karşıdakini de sorun sanıyorsunuz adım atmadığı için. Oysa ki onun adımını engelleyen sizin içinizdeki blokalar da olabilir. Engeller de olabilir. İyileştirme yönünüzü e, kullanmadığınız için ve iyileştirmeniz gereken durumları iyileştirmediğiniz için e, olumsuz enerji salgıladığı için bu durum. O yüzden karşınızdakinin adım atmasına engel bir sebep de bu olabilir arkadaşlar. Çünkü buradaki mesajlar e, ona yönelik veriyor. Onu düzeltmeniz gerekiyor diyor. Çünkü kadersel bir bağ var dedi aranızda. Kılıç Prensi ile evet bir e, savaşın içerisinde ama prens edasında. Yani daha çok e, bu savaşı başarabilecek gibi değil. Prens edasında daha şövalye olmamış veya kral olmamış. Biraz daha acemi gibi e, olabilir kişi. Evet, biraz durgunluk ve pasiflikten bahsettiniz. İşte bu zaten prens edasında daha acemi demiştim ya. İşte biraz durgun ve pasiflik. Yani biraz daha e, gelişmesi lazım. Bu savaşa tam böyle net girebilmesi için kendini geliştirmesi lazım. Evet, bir ikilem kartı geldi burada. E, ikilemde kalan, kaldığı bir konu var. E, adımlarının bir sebebi de o olabilir, atmamasının, size ulaşmamasının. E, muhtemelen burada bir e, ikili ilişki yaşayanlar diyeyim. Onlar dinlesinler lütfen. E, başka biri olabilir e, arada problem olan. E, o kişiyle ilgili e, biraz kararsızlıklar yaşıyor olabilir aklınızdaki kişi. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız merak etmeyin, sizden yana. Çok da güzel geldi buradaki kartlar. Sizden yana karar verilecek ama biraz daha belki de bu işte güvenini sarstığınız için e, birazcık e, zaman gerekli ona. Bakalım Teresa ne demiş bize? Mola, başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı dedi. Bakın yine bir uyarı geldi meleklerinizden. Ee, başkalarının sorunlarına belki çok ilgileniyorsunuz. Onlarla yardım etmeye çalışıyorsunuz. Onlarla dert, dertlerini dinliyorsunuz, akıl veriyorsunuz. Ama dedi ki melekleriniz, e, artık kendiniz için bir şey yapma zamanı. O yüzden siz kendi sorunlarınızla ilgilenin. Kendinize, iç dünyanıza dönün. Kendi problemlerinizi düzeltmeye yönelik bir adım atın. Bir uyarı geldi meleklerden. Ve altın tutan kadın. Evet, siz aslında e, bu, bu ilişkide çok fazla mücadele eden ve e, çok fazla sahiplenen kişi olarak geldiniz. Bakın altın tutan kadın. Yani siz çok şey sunmuş olabilirsiniz karşınızdakine. Çok fazla, ondan çok daha fazla emek vermiş olabilirsiniz bu ilişkiye. E, şu anda belki de onu hazmedemiyorsunuz. Ben çok fazla emek ve mücadele ettim. Çok fazla mücadele verdim. Her şeyi ben yaptım. Ama gelmeyen yine o. Adım atmayan yine o diye düşünenleriniz olabilir içinizde. O yüzden de evet, siz belki çok fazla mücadele ettiniz ama burada da meleklerin verdiği, bu kartların bize verdiği hangi yolu izlemeniz gerektiği konusunda kendinizi iyileştirmeye gitmelisiniz. Belki de olumsuz enerji çalıştırıyorsunuz, işte kin, öfke, nefret çalıştırıyorsunuz belki. Bu kadar çok emek verdiniz ve ben bunu hak etmedim diyerek bunu çalıştırıyorsanız zaten ilk önce kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor bu durumda. O yüzden karşınızdakine de bloka koymuş oluyorsunuz ve adımları engellemiş oluyorsunuz. İç dünyanıza, dünyanıza dönün. Bakalım iç dünyanızda neler olacak? Yani hani meleklerimiz çok güzel cevaplar verdi bize ve çok olumlu geldi kartlarınız. Ama bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Adımlar istiyorsanız, net adımlar istiyorsanız bu düzeltmeleri yapmanız gerekiyor. Zaten burada verdi. Çok güzel. Bir birliktelik verdi, dönüşler verdi, adımlar verdi, yeni başlangıçlar verdi. E, ama aklınızdaki kişiyle e, işte güven sorunu yaşıyor olabilirsiniz arada. Ve zaten bir kadersel bağ verdi burada arkadaşlar. Bakın. Burada bir kadersel bağ verdi. Eğer kadersel bir bağınız varsa zaten bu kişiyle e, bu sorunlar e, çıkacak. Yani bu döngüyü yaşamanız için e, kendinizi e, bu yolda biraz daha ilerleyebilmeniz için kadersel bağda e, bu tarz engelleri e, yaşayabilirsiniz. Evren ara ara karşınıza çıkaracak o sınavları verebilmeniz için. Bakalım geçebiliyor musunuz sınavları, geçemiyor musunuz diye evren bazen müdahaleler ediyor. Böyle bir müdahale söz konusu olabilir. O yüzden hiçbir şeye e, sorgulamadan, yargılamadan e, kendi iç dünyanızı iyileştirin ilk önce. Bakın o zaman yollarınız nasıl açılacak göreceksiniz bak. O zaman çok farklı olacak arkadaşlar. Bunu deneyin lütfen, olur mu? Buradaki açılım tamamen e, Ondan bahsetti. Yani adım atmamasının, dönmemesinin, dönüş bekleyenler için e, dönmemesinin sebeplerinden, evet güvenini kaybetmiş olabilir kişi, uzaklaşmayı tercih etmiş. E, bazılarınız için, e, bazılarınız için de e, sizin iyileştirmeniz gereken e, durumlarınız var. E, kapalı yerleriniz var belki, engel koyan, e, olumsuz e, çalıştırdığınız yerler var. Bunları düzeltmeniz gerekiyor. Onlardan temizlenmeniz, arınmanız gerekiyor. O yüzden de meditasyonlar ve meleklerinizden yardım al- almanızı söyledi zaten. Ama üçüncü çakranızda çalışabilirsiniz. Üçüncü çakrayı verdiği için orada bir tıkanıklık söz konusu. O da güçle ilgili bir durum. Gücünüzü tekrardan aktive edebilmek için onu dengelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve e, sonuç e, olumlu diyor. Siz e, altın tutan kadın emeklerin karşılığını e, alacaktır diyor. Ama önce kendi bir şeyler yapması gerekiyor diyor. Karşısındakinden bekleyene kadar kendinin yapması gereken bazı e, durumlar var. Engeller, e, engellerin e, bazıları da kişide zaten diyor. Önce onları düzeltmesi gerekiyor dedi. Evet arkadaşlar, neden adım atmıyor orada? E, aklımdaki kişiye açılımını yaptık. E, umuyorum ki herkes için faydalı olmuştur. E, alın ve kabul edin. E, güzel mesajlar verdi. E, güzeldi. Yönlendirmeleri çok güzeldi. Melek mesajlarının, melek kartlarının. E, bunları dikkate alırsanız e, olumlu sonuçlar alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Şimdilik e, hoşça kalın.